Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Video atamıyorum, gerçekten üzgünüm. Çok meşgul oluyorum dediğim gibi, artık ders şeyler de bayağı bir başladı. Bu arada arkadaşlar, bugünkü videomuz Bonetale, yani Undertale'ın şey versiyonunda. Donduruyorum bir dakika. Arkadaşlar ben oyunda bir hile öğrendim. Ee, şimdi Gaster geldi. Bilenler bilir Undertale'ı. Gaster geldi ve oyunu çöktürdü. Yani böyle bildiğin altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı diye yazılar yaptı. Oyunu çökertti. Şerefsiz. Ben normalde Gaster hayranıyım. Size e, hileyi göstereceğim şimdi, bir dakika. Ha, bakın bu normalde şöyle oluyor. Ben böyle tekrar tekrar yapa yapa e, coin kazanabiliyorsunuz. Normalde burada e, Gaster şeyine girdim, özür dilerim. Normalde bu shop'ta e, bal kabaklı bir adam oluyor. Onun kafasına böyle bastırdıktan sonra çıkın. Şu yukarıdaki e, sağ üstteki bal kabağı kafasına da bir süre tıkladıktan sonra bütün oyun modları açılıyor. Bir tek şu iki oyun modu açılmadı. Ve gördüğünüz gibi bütün modlar bende şu anda açık. Gaster geldi dediğim gibi. Belki yine gelebilir, emin değilim. Şurada yarış şeyi falan da vardı bu arada. Arkadaşlar ben biraz sesi kısacağım çünkü Gaster yine gelebilir. Abi lan böyle donuyor bir süre arkadaşlar. Ama ilk girdiğimde altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı diye ekranı doldurdu bildiğiniz yani. Ya biraz G kas, G P falan kastım. Şey falan, coin kastım böyle yapa yapa. Ve pardon, bu e, şey yaptıktan sonra Sans geliyor orada. Ve size bütün her şeyi maxlıyor ve beş bin yüz e, adet X P, X P veriyor. Bunları kullanarak da bu X P'leri burada Sans, Sans kankama bozdurarak ee, şimdi bir dakika, coinler ha, burada bozuluyor. Şimdi bende tabii hiç X P olmadığı için yüz bir coin'im var zaten, görüyorsunuz. Arkadaşlar oyunda öyle yaptıktan sonra birden Gaster açıldı.
Bakın adamın da şey değişti. Şi-, şivesi değişti bildiğiniz. Burada Mettaton'undan tut her şeyine kadar var. Oha. Hard Sans mı? Yeni yıl. Aa, bir dakika. Papyrus. Elpis. Bir dakika. Andy. Bunlar şimdilik gelmemiş daha. Frost. Ben normalde Undertale şeyimdir. Prosu değilim. Öyle yanlış anlamayın. Çok seven bir. Aa, Muffet. Muffet da mı var? Mettaton. Altis. Kankam be. Ya hayır, beni bu kadar şaşırtan Gaster'ın gelip oyunu çökertmesi. Gaster gelip oyunu çökertti derken de bunu demek istiyorlardı sanırım. Bu efekt falan da değil. Zaten efekt falan yapmıyorum ben. Efekt falan yapmıyorum. Ya konuşamadım ya. Hayır. Sakın lan. Of iyi. Yes. Lan. Lan kaç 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 kaç. Oğlum benim lan. Bu Bonetail'ı değil de. Şu Bonetail'ı bir araştırdım zaten ben. Bonetail altı yüz altmış altı oyundan attı. V D Gaster. Ya Gaster geldi. Açayım bir dakika. Bu arada isterseniz abone olabilirsiniz. Cross Sans T R. Nerede çökertiyoruz oyunu G? Kankam. Ben tam bir Gaster hayranıyımdır bu arada çünkü Camel'ın e, niye ben şimdi reklam yaptım? Bir daha yapmayayım en iyisi. Onun e, şeylerini izleyerek Gaster hayranı gibi bir şey oldum ben.
Uf, Gaster nerede çökertiyordu ya? Bu muydu? Aha bakın. Gördünüz mü? Bir dakika. Benim size tavsiyem şu oyunda, abi konuşamıyorum ya. O Gaster şeyine sakın ama sakın girmeyin. Adam burada bir şekilde yapmış. Normalde şeydi, ben de yaptım. Bakın oyun mavi ekran veriyor. Gaster'dan altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı diye dünya kadar yazı geliyor. Arkadaşlar şimdi ilk videoyu durduruyorum. Ben bir şeylere daha bakıp geliyorum.